Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizineti hatmil Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatmil Kur'an ve elbisna bi hil'ati hatmil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hurmeti hatmil Kur'an. Ey istediğini istediğine veren, istediği vakit almak kudretine ve kuvvetine sahip olan Yüce Allah'ım, adalet kılıcıyla zalimin zulmünü kıran, zalimden mazlumun hakkını aheste aheste alan, varlığının başlangıcı ve sonu olmayan ve bize şah damarımızdan daha yakın olan Yüce Allah'ım, şu anda kapına geldik, ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Açmış olduğumuz şu ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım, ey rahmeti ile bütün varlığı kuşatan, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Allah'ım, senamızı, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz, kabul eyle. Ey Rabbimiz, senden rahmetini celbedecek şeyleri, gerçekleşmesi muhakkak olan mağfiretini, her türlü günahtan korunmayı, her türlü iyiliği kazanmayı, cennet ve cemalinle şereflenmeyi ve cehennemden kurtuluşu diliyoruz. Ey Rabbimiz, bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz günahlarımızı mağfiret et. Senden işimizde rüşte hidayet etmeni istiyor. Nefislerimizin kötülüklerinden sana sığınıyoruz. Ey Rabbimiz, bizi yücelt, eksiğimizi, gediğimizi gider, Bize rızık ihsan et. Bizi salih amellere, güzel ahlaka ilet. Zira bunların salih olanına ancak sen ulaştırır, kötülüklerden de ancak sen alıkoyarsın. Salatü selamımızı, her türlü ihtiramımızı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun aline, ashabına gönderiyoruz. İlahi ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şerifleri eksiği noksanı ile dergâh-ı izzetinde kabullerin en makbuliyle kabul eyle ya Rabbi. Okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat iki cihan güneşi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhuna gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimizin ehli beytinin, tabiinin, tebe'ü tabiinin, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in hazretlerinin de ruhlarını gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arasındaki bütün peygamberlerin de ruhlarını ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle günümüze kadar getiren üstadlarımızın, hoca efendilerimizin de ruhlarını ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, vatanımız için, milletimiz için çarpışan ve bu uğurda canını feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarını ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Vefat eden kahraman gazilerimizin de ruhlarını ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dünyada hiç kimsesi kalmamış, eyvah bana da bir hediye gönderen yok mu diye garip garip bekleşen din kardeşlerimizin de ruhlarını ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu anda duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin okumuş oldukları ve dinlemiş oldukları hatmi şerifleri kabul eyle ya Rabbi. Duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin ölmüşlerinin ve geçmişlerinin ruhlarına da ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'in, hatmi şeriflerin yüzü suyu hürmetine onların makamlarını cennet eyle, makamlarını cehennem çukuru olmaktan hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri İslam'ın, Kur'an'ın ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırma. Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle. Ailelerimize dirlik ve huzur ihsan eyle. Evlatlarımızı vatana ve millete hayırlı eyle. Çocuklarımızın kalplerini iman ve Kur'an'ın nuru ile tenvir eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi ve kardeşliğimizi daim eyle. Bizleri birbirimize düşürmek isteyenlere, aramıza fitne ve fesat tohumu ekmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü beladan, musibetten ve zulümden muhafaza eyle. Başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın dört bir köşesinde zulme uğrayan mazlum, mağdur ve mahzun kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, ortak evimiz ve imtihan yurdu olan dünyamızı savaşlarla, işgallerle, katliamlarla, açlıklarla, milyonların inlediği bir enkaz olmaktan kurtar. Gariplere, yetimlere, kimsesizlere sahip çıkmayı, çocukların, kadınların, yaşlıların hak ve hukukunu korumayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, İzzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harimi istemimizi çiğnetme, mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme, ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, yüzyıllardır dini mübini İslam'a hizmet etmiş, daima zalimin karşısında, mazlumun yanında olmuş, kimsesizlerin, gariplerin, ezilenlerin ve insanlığın umudu haline gelmiş aziz milletimizi, kahraman ordumuzu ve güvenlik mensuplarımızı her zaman, her yerde hak ve adalet üzere mansur ve muzaffer eyle. Birlik ve beraberliğimizi, huzur ve kardeşliğimizi daim ve baki eyle ya Rabbi. Güneşin etrafı yakıp kavurduğu zaman, iyi amelden başka hiçbir şeyin fayda vermediği zaman, o dehşetli günde bizlerin de yüzleri ak olanlardan çıkabilmeyi nasip eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin, can boğaza geldiğinde, dilimiz zikrinle meşgulken, alnımız secdede iken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabzeyle. Ecel şerbetini içeceğimiz son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, imanlı ve selim bir kalp ile huzuruna çıkabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.